Türk tarımının ve çiftçinin en önemli girdilerinden ve en önemli dikkat edilmesi, teknolojiyi kullanılması gerekenlerden birinin bitki besleme olduğunu gördük. Ve iki bin dört iki bin beş yıllarından beri ise Amerika'dan kendimizin Hekagro'nun ithal ettiği özel, patentli ve Amerika'nın lideri ve dünyada da elliden altmıştan fazla ülkede farklı firmaların çalıştığı ürünleri Türkiye ve çevre ülkelerde çalışmalarına devam ediyoruz. Biz toprakları kirletmeden, gıda güvenliğini koruyarak ve en ekonomik maliyette harcadığımız önemli değil. Ne kadar daha fazla kazandırdığımız önemli. Biz işte Hekagro olarak da daha fazla kazandırma yolunda dünyanın en iyi teknolojilerine sahip Amerika'daki ürünlerin altı tane önemli firmanın Türkiye'ye kazandırılması ve yaygınlaştırılması için ciddi bir uğraşı sarf ediyoruz. Turunçgil meyvelerindeki bugün sizlerle yaşadığımız sonuçları, ki buranın altıncı hasat şenliği, birçok üründe, muzda, çilekte, domatesde, mısırda, patateste, soğanda yaşadığımız otuz iki tane bitki örtüsü var. Çok iyi sonuçlar, farklı sonuçlar alıyoruz. Bunların hepsinde de bizim arkamızdaki ürünlerin bulunduğu, keşfedildiği bilimsel sonuçları biz Türkiye'de özleştirerek ve buradaki toprak yaprak analizlerine göre uygulayarak çok ciddi güzel sonuçlar aldık. Geçen seneye kadar bu bahçe, özellikle biz beş yaşından itibaren hasatlara başladık. seksen beş kiloyken örneğin Navelina'da, Okitsu'da da aynı miktarda. Geçen sene biz ortalama üç yüz elli kiloya kadar geldik. Bu sene ise bu bahçe iki gün kar altında kaldı. Ona rağmen bugün sizlerin önünde burada işte bir üç yüz kırk kilo, bir üç yüz yirmi kilo gibi hasatlar yaptık. Ortalamasında hasat bittiğinde üç yüz otuz kilo gibi tahmin ediyoruz. Yani geçen sene bir yüzde beş gibi aşağıda ama meyve kalitesinin, meyve boyunun daha da homojen olduğunu görüyoruz. Çiftçilerimizin, firmaların görsel sonuçlarını ve bilimsel sonuçlarına itibar etmesini ve istemesini rica ediyorum. Bunları takip etmesini. Ve artık Türkiye'nin bu tarımdaki potansiyelini, topraklarını kaybetmeye hiç tahammülü yok. Bu toprakların yüzyıllarca sürdürülebilir bir tar- iyi tarımla devam etmesi lazım. Onun için hem e, bitki beslemede hem diğer tarımsal mücadele, kontrol, entegre mücadele dahil bizim bitki beslemede de doğru ürünlerin e, ve doğaya dost, e, yeni son zamandaki biyo e, gübre dediğimiz veya mikrobiyal gübreler dediğimiz bunlara kulak vermelerini ve zirai mücadelede biyoteknolojiyi, parazitörleri, predatörlere dikkat çekmelerini rica ediyorum kendilerinden. Çünkü biz şu anda Türk tarımı için çalışıyoruz. Türk tarıma ekonomik olarak çok Verime ve kaliteye, sonuca hem üretici açısından hem tüketici açısından hem de ihracatçı açısından ciddi ortaya sonuçlar koyuyoruz. İnşallah bir Amerikan yatırımını da Türkiye'ye kazandırırsak önümüzdeki bir iki yıl içerisinde Türkiye'de çok daha farklı şeylere imza atacağımızı düşünüyorum.
Nazif Yılmaz, e, buraya Silifke'den katılıyorum. E, çiftçiyim. E, biz daha çeşitli olarak narenciyenin yanında çilek üretimi ve seracılık daha ağırlıkta. E, hem yerinde görmek için hem kullandığımız ürünün kalitesini veya e, nereden geldiğini, nasıl bir ürün olduğunu tanımamız için bizim için e, buraya gelmemiz bir avantaj oldu. Hekagro ürünlerini ben çilekte kullanıyorum şu anda. Bu gübremizin gerçekten e, faydasını görüyoruz. Hem bitkinin alımı, e, hem ürünün kalitesi hem de tonaj olarak bir üstünlüğü ki illaki gördük. O yüzden zaten tercih ediyoruz. Şu anda da ağaçlardaki hasatı da gördük. Tek tek gözümüzün önünde hasat edildi. Meyve kalitesinin büyüklüğü, e, aynı tonajı alması. Şu anda alan arkadaşlar, ihracatçılar gördüğüm kadarıyla hiç ıskarta çıkmadan direkt tıra yükleniyor. Yani bu önemli ölçüde hem fiyat olarak hem de e, kalite olarak bu e, üreticiye yansıyor. E, bu yüzden gerçekten bu ürünü e, buraya getiren Hekagro firmasına çok teşekkür ediyorum. Kullanmaya ve kullanıcıya tavsiye etmeye devam edeceğim.
Ben Özgür Dumlupınar, Antalya ili Kumluca ilçesinde e, narenciye ile uğraşan bir çiftçiyim. Geçen yıllarda kullanmış olduğum bariz milletin dediği şekerdir, e, on sekiz kırk altı, D A P, M A P gibi olaylar artık e, benim istediğim etkileri ağaçlarımda göstermedi. Ben de e, Hekagro'nun ürünlerini bir arkadaşım vasıtasıyla, tavsiyesiyle e, bir başlangıç olarak bu yıl başladım. Ürünler gerçekten çok güzel. Özellikle e, e, ürün kalitesi olsun, standart olsun, e, meyve tutumu olsun. Mesela geçen, en basitinden geçen yılki ortalamamı ikiye katladı. E, sonuçları çok güzel. Ağaçların e, yaprak genişlikleri olsun, meyvedeki rengi olsun, gerçekten e, gözle görülür, e, fark edilen bir boyutta. E, ürün olarak memnunum. İnşallah ömrümüz olursa ileriki yıllarda da devam etmeyi düşünüyorum.
Eren Uysal, e, firmamızda dördüncü yılımı çalışıyorum. Antalya Doğu Bölgesi sorumlusuyum. Ziraat mühendisiyim. Bugün bölgede Antalya e, bölgemizden de misafirlerimizi getirdik. Her yıl e, aynı zamanlarda yapılan hasat günümüzü görmek üzere. E, tamamen Hekagro ürünleriyle beslenen narenciye bahçemizdeki verim farkını bölgemize karşılaştırmak için geldik üreticilerle birlikte. E, İnşallah buradaki kullanım şartlarını kendi bölgemize entegre etmeye çalışacağız.
Ee, İsmail Yavuz Özgüven, e, Yavuz Tarım'ın sahibiyim. E, yirmi beş yıldır sektördeyiz. E, burada insanlara e, doğru kullanım, doğru ürün kullanım, e, ne zaman neyin kullanılacağı, e, etkili ve en etkili ve en, en ekonomik şekilde nasıl verim alınacağı, burada görsel olarak insanları e, çağırıyor firma ve bizler de satıcısı olarak e, ki Türkiye'ye geldiği günden bu yana ben e, Hekagro ürünlerini satıyorum. E, şu ana kadar da e, oldukça iyi eleştiriler alıyoruz. İşte en önemli özelliği klorsuz, yani tuzsuz olması, toprakta bağlanmaması. Efendim, ben aynı zamanda e, zirai ilaç bayisiyim ama kimyacıyım. Dolayısıyla da e, bunları daha erken görme şansımız oldu. Ve çiftçilerimize de yaydık. Yoğun bir şekilde de satıyoruz. Kullanıcılarımız da memnun. E, oldukça güzel ürünler.
Adım Erdinç Topçu, ziraat mühendisiyim. İzmir'in Güzide ilçesi Selçuk'ta zirai ilaç bayiliği yapmaktayım. Şimdi Hekagro'nun şeftali'de kullandığımız hakim iki üç tane ürünü var. Mesela bir Nutrikal kalsiyum ürününü şeftalide e, şeftali ihracat ürünü olduğu için yola giden bir ürün. Yola giden üründe dayanıklılığını arttırdığını gönder, gözledik. Nikrom, nitro, magnezyum gibi ürünlerde de şeftalideki verimin artışını gözlemledik. Çinko'da e, sezon sonu yapılan çinko uygulamalarında da aynı şekilde meyve gözlerinin sağlıklı geliştiğini gözlemledik. Bunu da Hekagro'nun ürünleriyle ve arkadaşımızla beraber yapıyoruz.